Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1938 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1938 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3132 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3180 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6275 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6353 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 12.512 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.654 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 13.008 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.205 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 12.839 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.987 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1272 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1432 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1857 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2086 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.